Bugünkü programımızın konuğu Bülent Serttaş'tı.
Renkli gömlekler giyer.
Ya aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Rum'da bak kim orada. Genç kızlığında böyle liseden çıkmış bir eteğini katladığın yıllarda.
Yok öyle bir şey. Genç kızlığında derken sen bana şimdi turşu mu diyorsun? Yazıklar olsun. Kız matador gibisin. İç sesim benim. Aa! 1300 liraya bakalım neler olacak.
Burada bütçem.
Bakayım. Kimin? Kim ben? Ben o değilim. Estetik harikası o, ben doğalım. 350 lirayla ayakkabı bulabilecek miyim? Ay çok güzelmiş. Ne kadar bu?
O 850.
Ben bunları eskiden makarna süzgeci <laughs> zannediyordum.
Ne peki bu?
Şey, iç giyim, kışlık alışveriş yapmaya geldik diye ben. Saçmalama düşemez o. Canım benim diye ben. Olamaz.
Yepyeni ödendi.
Ben de Gülşah Saraçoğlu'ysam ben de buradan 300 liraya ayakkabı bulurum diyorum. Ama bulamıyorum.
Sıkı tutunalım, acemiyim mi?
Ne demek acemisin?
Kudret abla korkutma bizi.
Aa. Hello. Neredeyiz? Kadıköy'deyiz. Nereye gideceğiz? Bugün Kiraz Sokak'tayız.
Çilekteyiz, Çilek Sokak.
Baştan mı alalım? Ama ne var ayol Allah, o da yaz meyvesi, bu da yaz meyvesi.
O da yaz meyvesi.
Evet gidiyoruz. Neredeyiz? Çilek Sokak'tayız.
Önce Boğa'da bir selfie çekiyoruz.
Hadi bu arada bir selfie çekelim. Herhalde. Çok mersi tatlım. Ay trafik birbirine girdi. Deli olacağım. Böyle doğma büyüme Kadıköylüyüm.
Boğa'yla daha önce hiç fotoğrafın var mıydı? Arşive girsek bulur muyuz?
Saçmalama. Asla bulamazsınız.
Genç kızlığında böyle liseden çıkmış bir eteğini katladığın yıllarda.
Yok öyle bir şey. Genç kızlığında derken sen bana şimdi turşu mu diyorsun? Yazıklar olsun. Eteğimi katladığım yıllar oldu. Boğanın en çok dikkat çeken tarafı boynuzları. Kız matador gibisin. İç sesim benim. Aa! Daha neler, evet. O zaman ne yapıyoruz? Çilek Sokağa gidiyoruz. 1300 liraya bakalım neler olacak.
Burada bütçem.
Bakayım. Ver bakayım sayayım gel.
Burada bütçem. Aldıkça.
Sayıyoruz. Burada daha çok para var. 13, 14.
O geri kalanını da kendime aldım.
Bununla da yemek yiyelim mi?
<laughs> Yiyelim. Büyük ihtimalle yemeğimiz kıyafetlerden daha pahalı tutacak.
Aynen öyle. Hadi gidiyoruz. Pardon, Kiraz Sokak burası değil mi?
Burası Çilek Sokak.
Tamam, Çilek Sokak. Bak yaz meyvesi ne diyorum? Hep haklı olur mu bir insan? Neden acaba adımı haklı koymadılar? 1300 liraya bakalım.
Çok sıkışırsak Mehdi'den de bir 100 lira alırız.
Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bütün parayı buraya gömerim biliyorsun. Ay tokalar ne güzelmiş. Bence buraya girelim. Bakalım neler neler var burada. Bak mesela ben bunu giyerim. Çok güzel. Çok güzel. Olay. Olay bir kazak.
Liseli Gülşah diye gezebiliriz mesela.
Bununla üşütürüz. <laughs> Olmaz.
Gülşah.
Yine leopar ya. Hayır ya. En güzel, ah en sevdiğim. İşte ben en çok bunları giyiyorum. Eşofman takım. Altına da stiletto. 495. Bence uygun. Acaba konsepti değiştirip eşofmanla nasıl şık olabilirsiniz mi çeksek, ne yapsak? 495 bu pantolon. Bence çok güzel. Bayılıyorum böyle erkek pantolonu gibi bakayım. Sanki şu güzel. Ay ay ne oldu kız? Alalım onu. Aa çok cool.
Çizgili daha güzel.
Çizgili ama yanlarında cep var. Cep olsun istemiyorum. Kimin?
<laughs>
Kim ben? Ben o değilim. Estetik harikası o. Ben doğalım. <laughs> Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ama cepsiz ama bunun paçaları güzel. Onun paçaları güzel değil. Ben biliyorsun gider beyaz giyer.
Beyaz söz olur. Söz olur giyemezsin.
Aşkım bana etmedikleri söz kalmadı. Sen daha ne anlatıyorsun bana? Aa çok olay değil mi? Çok güzel. Ben pantolonu çok beğendim. Ama onun üstüne burada ne alacağız?
Böyle gaffur gibi gezersin.
Ay niye ama bak çok maskülen olmaz mı? Çok havalı bence. Ben severim böyle. Bu ne kadarmış? 640. Bu ne kadar?
Bitti bütçe. Bir pantolon, bir ceket.
Bence bu çok güzel. Ay yeter, yemek yemeye gidelim, <laughs> şiştim. Arkadaşlar ben giyerim bunu. Ay pardon, ilgilenen kimse var mı? Ha? Çağır bakayım sen patronu.
Burada ikinci elcilere şu şapkayı okutsak bayağı bütçe alırmışız gibi geliyor bana.
Pardon canım, bu yedi sülalesini satın alır.
Güzel oldun kız.
Bu buraya ben bu şapkayı aldığımda İtalya'dan yanıma da business koltuk almıştım.
Marı.
Kendine gel.
Ya o kadar.
Bunu Miami'den almıştım. Ucuz bu, 40 dolar. Orada bile pazarlık ettim. 35 olur mu diye. Ay benim çantamı getirin arabadan. Ne ben pazarlık yapacak kadın mıyım? Gülşah Saraçoğlu fiyat bile sormaz. Normal. Ay pardon, şapkam sana çarptı galiba. Tamam ceket aldık, bunu aldık. Altına da ayakkabı alacağım şimdi. Ay çilek sokak değil, çilekli hırka yapmışlar. <laughs> Biz bunu yuvarlak hesap 1000 lira yapsak.
1050 lira verin.
Hani sistemden dolayı indirim yapmıyordun?
İyi ya, cebimden koyacağım.
Ay kıyamam ayol, ben 1100 lira vereyim sana. <laughs> 1, 2, 3, 4.
Fazla verme. Gönlü zengin bir arkadaşım.
Ben para saymayı bilmediğim için.
7, 8, 9, 10.
Hey, 1000 liram var. 1000 liraya ver ne olur.
Yapamıyorsun ama.
Niye yapamıyoruz ya? Ya sen yapıyoruz da ben kapattığımda kamerayı sana veririm.
Tamam hadi cebimden koyacağım.
Hayır, maksat indirim alabilmek.
Tamam cebimden koyacağım. Ne yapayım yapacağım.
Tamam süper. 1000 liraya hallettik. Ver oradan 100 lira. Ay teşekkür ederim. Bay bay.
Rica ederim.
Versene 5 liramı.
Verim.
Neden?
Başlattın değil mi?
Hayır başlatmadım.
Yemeğe geleceğiz daha.
50 liramı ver. Aldım. Hadi bay bay.
Alle Metin, Kalle Metin 50 lirayı kaptın.
Nasıl çektiniz mi siz orayı?
Gerçi ben o 100 lirayı da Mehdi'nin arka cebinden aldım ama haberi yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bizim şimdi 200 liramız kaldı. 100 lira da sen vermiştin. Ay yok.
Vereyim mi? Daha da vereyim mi?
300, 350, 350 liraya ben nasıl ayakkabı bulacağım?
Belki buluruz ya bakalım, yoksa artık kredi çekeceğiz, şurada banka var.
Ya saçmalama.
Ya ne var şunu alsaydık bak 150 lira kışlık. <laughs> Bak orası da bir cafcaflı duruyor. Hii, gözlüklerin güzelliği. Hello baby. Aa bak ne güzel elbise. Herhalde kız. Çekil bakalım oradan.
Penye be o.
Ne olacaktı şey mi?
Penye.
Allah Allah.
Bu terimler hep Nazlı'dan öğrendim ben, biliyor musun?
Sen İpek gabardin.
Nazlı'dan öğrendim. Penye. Yeri güzelmiş.
Nazlı, ah Nazlı. Bu mağaza beni çok tutar. Ay bir şey söyleyeceğim. Ben bunları eskiden makarna süzgeci <laughs> zannediyordum.
Ne peki bu? Ben
Şey, iç giyim, sütyenlerin şeyleri, glopları kırılmasın, bozulmasın bunun içine koyup kapatıp makineye tabii böyle atıyorlar.
makineye böyle mi atıyorum?
Evet.
Kışlık alışveriş yapmaya geldim.
Kışlık alışveriş yapmaya geldik diye ben. Evet çok güzel gerçekten. Biz buradan şimdi çıkalım. Çünkü insanlar alışveriş yapıyor, rahatsız olabilirler. Bak burası da çok afilli bir mağazaya benziyor. Hii, güzelliğine bak. Olay. Acaba bunun mesela bizim bütçemizden çıksak da ben çantamı alsam <laughs> alışverişimi yapsam çok güzel.
Vay. Konseptimiz o. Ben en kötüsü sana borç verebilirim. Siz onu iki katıyla alırız gerekiyorsa.
Ha bir de öyle yapıyorsun. Bu ne?
Barbie, hi Barbie.
Ama bu çok güzelmiş bu. Gerçekten Barbie'ye bir son noktayı koyayım. Lütfen şuraya bakar mısınız? Daha Barbie Barbie değilken, bu furya başlamamışken bu filmden 6 ay önce ben bunun çekimini yaptım mı yapmadım mı? Gerçek Barbie kim? Tabii ki de ben. Hayatım boyunca öyleydim.
Ama senin Ken'in yok.
Ben bunu her şeyle giyerim. Aşkım ben vicdanlı bir kadınım. Şuraya kadar açarım yani. Bak mesela bu polyester katkılı. Sentetik olduğu için bunun kırışma özelliği daha az. Ama ipek olduğu zaman geçmiş olsun El Fatiha.
O kadar para vereceğim hem de kırışacağım.
Ay evet ya, dünyayı ödüyorlar bana, hep kırışıyor elbiseleri. Niye? Çünkü en efsane kumaş.
Kumaş desen sen de, güzellik desen sen de, yetenek desen sen de, alım desen sen de, güzellik de, saç desen sen de, diş, meme desen sen de.
Alkışlayın beni. Alkışlayın. Alkış efekti. Devam et. Yürü. Ne yapıyorsun be? Ama doğru, hepsi kaç kere oldum. Doğru söylüyorsun. Hii, elbisenin güzelliği. Bak 500 liraya şahane. Bak ne kadar güzel. Böyle altın şahane küpeler taktığında saçını da böyle yapıştıracaksın arkaya doğru, ıslatacaksın.
İçin gidiyor değil mi? Alamıyorsun şu an.
Sus, şu an alamıyorum.
İdare.
Sürekli giyebileceğimiz bir şeyler almam lazım. Aa bak olay. Olay.
Olay.
Merhaba. Bir şey söyleyeceğim ablacığım, bak ne kadar yakışır sana. Çok güzel herhalde kız. Abla vallahi.
Sana daha çok yakışır. Ya çok güzelsin.
Kalpler çıkıyor gözlerimden. Ay peki bir şey söyleyeceğim. Aa bayağı bak. Gel bak bak bak, bunlar çok moda. Biliyor musun böyle pijama takımı. Olay 419 bu kız Gaffur'un pijaması pazarda 100 lira takım. Bunu alacağım. Peki başka bir yerden bütçem yetmezse bana borç verir misin iç sesim?
Veririm ama dediğim gibi faizi yüksek olur.
Ama tamam önemli değil ama bak buraya gelmişken bunu alayım ben. Ha.
Senin için değil mi? <laughs> Senin için.
<laughs> Saçmalama, düşemez o. Canım benim diye ben. Hayır diye ben. Olamaz.
Yepyeni ödendi.
Şöyle yaparım kasaya gelince. Temassız var. Tamam madem kartımız var.
Bak şimdi bunu alacağım ama bu benim kışlık alışverişim değil. Yani bunu ben kendime alıyorum.
Bu gece tamam, bunu ayrı tuttum.
Bunu sen bana bu programın hatırına hediye ediyorsun.
Neyse bari iyi bir yemek yiyelim de hesabı oradan kapatalım diye düşünüyorum.
Tamam, onu ben kendime.
Nusret'e falan mı gitsek?
Ay bu kuyruk mu, sıra mı? Tamam, teşekkür ederiz.
Ya bayağı gaffur gibi görünmek için 1000 lira harcadım.
Evet, şu karttan çekebilirsiniz. Hii, burada neler neler varmış. İndirim yapıyorsunuz değil mi?
760 700 alacağım ben.
700 lira aldım iç sesim, ne yapayım? Gerçekten 1000 liraya kartım nerede? Ha. <laughs> Ben bunu var ya bir kombin yapacağım. Evet, devam ediyoruz şimdi alışverişe. Ne aldın bakayım? Sevgilin var mı?
Var.
Kaç yaşındasın sen?
32.
Ne? Ne? Sen 30... Çekme bunu, çekme Allah'ın cezası.
Maksimum 24-25 öğrenci geliyor.
Nasıl 32, 30, 32, 30...
Ama çok çirkin.
Ne yaptın?
Şu an çok da güzel değilim yani.
Fıstıksın fıstık. Bakayım bak, saten olan daha havalı duruyor. Buna bakayım. Yok kız, bunu al. Ben çok severim fiyonk falan.
Bu arada annem sizin büyük hayranınız.
Niye annem büyük hayranı, sen niye değilsin?
Her gün bana Instagram'dan sizin fotoğrafları gönderiyor.
<laughs> Niye?
Bana bu elbiselerden bul diyor.
Ay çok tatlı.
<laughs> İran.
Annenin ismi ne?
Malihe.
Ne? Sen nerelisin? İranlı mısın?
İranlıyım.
Bak ya İranlı.
Aa, قربونت برم. سلام چطوری خوبی؟
فدات بشم. مرسی تو خوبی.
Ya.
عزیزم خیلی
<laughs>
Çok seviyorum.
مرسی.
Saten fiyonklu olanı al. Anneye selam. Bay bay. Biraz dolaş istersen sen. Çok güzel.
Sahnede baş.
Ay kıyamam ya iç sesime. Gerçekten iç sesim helak oluyor çalışırken. Onun için ben bu kartı vereyim, yoksa dayanamayıp harcama yapacağım. Vereyim derken nasıl çektin elimden. Ay bu montun güzelliği çok güzel, çok havalı. Evet hadi biz buradan çıkabiliriz artık. Ah bak çıkmadan. Bak büyük beden hanımlar ya da benim bedenimdeki hanımlar için her zaman giyilebilecek en sevdiğim elbise bu. Kalın mesela bir kemer takın. Ayağınıza düz botlarla.
Büyük beden için mi?
Mesela bunu büyük beden giyer. Bak şimdi bunun bedeni, bunun bedeni yok. Bu standart. Ama mesela bunu 42 beden, 44 beden de giyer. Ondan sonra ben giysem mesela oversize gibi durur. Çok da severim ben böyle şeyleri. Hadi gidelim bakalım daha ne alacağız. Evet 350 lira bütçem kaldı. 350 lirayla ayakkabı bulabilecek miyim? Bence bulamayacağım.
Ayakkabı da çantası var mı? Çanta almayacağız.
Aşkım ben çanta paramı taşıyorum üstümde.
Doğru, biz varız nasıl olsa yani.
Tabii canım, Allah Allah.
Ödüyoruz yani burada köleler.
Pardon, benim muhasebede size ödüyor dermişim.
Sen
<laughs> Pijamalara bak ne güzel. Kaç para bunlar?
Onlar 250 efendim.
Ay ne güzel. Pijama mı bu, eşofman mı?
Pijama efendim. Yapma, çekme, boya verme.
250 lira ama benim bütçem yok. 350 liraya ayakkabı almam lazım. Yok 200 liraya ayakkabı bulamam. Ayakkabıyı alayım, bütçem kalırsa gelirim. Şimdi 350 liraya ayakkabı bulacağıma eminim. Hatta pazarlık eder ben onu 300 liraya da alırım diye düşünüyorum.
Hadi o zaman 300 liraya al, 100 lira da ben koyuyorum ama 300 liraya alamazsan 200 liranı alırım.
Ha, ne?
Dur bir dakika, ne dediğimi ben bilmiyorum ama 300...
Aa, siz de Emirhan'ın babası değil abisi gibi duruyorsunuz.
Ya abisi gibi.
Ha, anladım.
Efendim siz de Emirhan'ın babası değil abisi gibisiniz.
Bir dakika, 300 liraya.
Ayakkabı bul, 100 lira ben sana vereceğim. Ama 300 liraya alamazsan 200 liranı ben alacağım.
O zaman 450 lira mı olacak?
Ben muhasebemden alırım.
Ben iki dakikada ayarlarım ayakkabıcıyı.
Anlaştık.
Evet, çok heyecanlıyım. Bence 350 liraya ayakkabı. Aa, elbisenin güzelliğine bak.
Gel burada, gel bizim çarşıya götüreyim seni Gülşah. Benim çarşım var burada.
Aa, Onur Çarşısı. Ben bulurum bak, sezon indirimi de var. Ben de Gülşah Saraçoğlu'ysam ben de buradan 300 liraya ayakkabı bulurum diyorum. Hello.
Aa, başıma gelenlere bak.
Bak söylememe bile gerek kalmadı.
<laughs> Kendim kaşındım.
Niye biliyor musun?
İnşallah sergidekilerden hiçbir ayağına olmaz.
Niye?
Numarası da olmaz. Şu tepedeki 879.
Aşkım bende her numara var. 37, 38, 39, 40'a kadar yolum var benim.
İnşallah şu 900'ler 800'lerden bulamayız.
Merhabalar, siyah stiletto istiyorum, var mı? Ne var mesela? Çok topuklu istiyorum ama onlar çok alçak. Yok, ben en ideal 18-20.
Yo. Yine mi bamya?
Evet, burada pazarlık bile etmeden 300 liraya gerçekten çok güzel ayakkabılar var. Ama maalesef benim istediğim yok. Onun için çıkıyoruz. Crocs'larımı çekme. Şu kadardan al hep beni.
Bu arada 3 hak veriyorum şimdi. Tekrar zorlaşıyorum çünkü her dakika başı sen 300 liraya ayakkabı bulacaksın diye burada boş başak gibi bütün mağazada gezecek halimiz yok.
Niye 3 hak veriyorsun pardon? Saçmalama. Ay kumaşçılar da varmış burada.
2 hakkım kaldı. 3 mağazadan birinde.
Aa bak buradaki ayakkabılar. Buradaki ayakkabılar çok güzel. Aa bak çok güzelmiş. Merhaba, nasılsınız? İşler nasıl? Fena değil tabii. Şimdi ben siyah bir ayakkabı istiyorum. Stiletto istiyorum. En yüksek stilettonuz ne var mesela? Hey, şuna bak. Ay çok güzelmiş. Ne kadar bu? Almayalım. Alamıyoruz zaten. Fırsat reyonu 350 lira. Evet.
Ama yine 300'ün üstü ben kazanırım.
Ama 350 lira ne var? Hayır, ben şimdi indirim alırım yani kendime. Ama fırsat reyonuna bak, topuğu alçak. Peki o zaman teşekkür ediyoruz. Mehdi nasıl duruyorum? Böyle bir şıklatsana beni. Böyle bir seri olsun. Tık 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 falan diye böyle. Hadi. Ama bulamıyorum. 350 lira bütçem kaldı ve 350 lira bütçeyle ben nasıl ayakkabı bulacağım ya? Crocs'larım var. Olmaz mı?
300 lira bu arada, 50 değil 300.
Çekmeseydin iyiydi. Burada ne var? Burada parfüm varmış. Burada ne var? Aa eskiden şurada McDonald's vardı. Ay McDonald's mı yesek? Çocuk menüsü. İçine oyuncak çıkıyordu. Sırf oyuncak veriyor diye menü alıyordum.
McDonald's ısmarlayayım size. Peki Burger King mi McDonald's mı?
McDonald's'a. Burger. Burger.
Sence?
Ay bir tane versene.
Buyurun. Narlı Antep fıstıklı. Gerçek nar suyuyla yapılıyor.
Galiba doydum. Mide ameliyatlıyım ya. 3 lokmada doyuyorum. Ben öyle bir ayakkabı bulurum ki eğer bir de beni seviyorlarsa 100 lirada indirim yaparlar bana. Bunu 250 liraya verir misiniz bana?
VTR'lerde var.
Maalesef. Şaka yapıyorsun. Çok küstüm size, hiç indirim yapmadınız.
O zaman 350 liraya.
Tamam ağlama ağlama.
Evet.
350 al.
Ne ağlaması?
Başımın gözümün sadakası olsun. Sen challenge challenge beceremiyorsun.
Ben hiç anlamam o işlerden.
Al. Aynen.
Ben ne zaman neyin fiyatını sormuşum da bana bunu söylüyorsun.
Şu an kurdeşen döktün zaten fiyat sorarken.
Neresi 200 lira kız? Aa bakayım. Gel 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 buldum 100 lira. Kaç para veriyorsun bana?
100 liraya buldun ya. 500 lira vereyim hadi sana ben ekstra.
O 600 liraya o zaman ben gider 3 tane ayakkabı alırım buradan.
Aa, bu bir ekstra para.
Beyin bedava.
Bu ayakkabı için kullanacağım bu. Bak Dua Lipa ayakkabı çıkarmış kız, görüyorsun değil mi?
Saçmalama. Nerede Dua Lipa? Manyak.
Tebrik de ediyorum seni.
Rica ederim, ne demek. Eli öpülesi kadınım valla. Ben de kendi kendime öpüyorum. 100 liraya ayakkabı bulabiliyor muyuz? Evet bulabiliyoruz. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Ben bu 100 lirayı buraya verip alabilirim. Üzerine 250 liram kalır. Onunla da yemek yiyebilirim. Ama o zaman Mehdi'ye ısmarlayamam. Onun için ayakkabıyı bırakıyorum. Mehdi, sen, ben. Üçümüz yemek yemek için.
Yüce gönüllü bir insan.
Gerçekten öyle. Ama buraya gelip Kadıköy'de Enes. Bakın 100 lira, 200 lira, 300 liraya Gülşah Saraçoğlu'na ismini verene indirim yapıyor musun? Yapmıyor zaten, ucuz. Niye yapsın ki? Mehdi, o zaman yemeğe gidelim mi? Evet şimdi alışverişimiz. Kız nereye çekiyorsun?
İkiliyi sadece siz mi çekin?
Evet beni çek. Hı.
Kız nereye çekiyorsun?
Ay peki kimleyim? Ahiretliğimle karşılaştım. Canım aşkım Cihan Doğan'ımlayım. O kadar çok seviyorum ki benim herhalde bizim kaç? Herhalde bizim bir 24 sene falan olmuştur yani.
Tabii fazlası vardır.
Küçücüktüm ben ya. Gerçi o da küçücüktü. Çok güzel alışverişimizi bitirdik. Ben gerçi her şey çok pahalıydı ama...
El yakıyordu her şey.
Hı hı. Hı. Ay kapat kapat çok sıcak. Hı.
Poşet sallandıramadım.
Bak her yerden tanınıyor.
Hello.
Doğumlu oğlunuzu da çok seviyorum.
Ay teşekkür ederim.
Hayranınızız.
Ay çok teşekkür ederim. Yemeğimizi yedik. Şimdi biz birazdan kalkıp gidiyoruz. Öpüyorum sizi. Ay yemeğimizi de yedik. Şimdi ne yapıyoruz?
Rehavet çöktü, sen yürüyemezsin.
Evet. Evet vallahi yürüyemem. Saçmalama. Kız nereden bulacağız? Ana. Saçmalama senin mi?
Evet.
Nasıl senin?
Gerçek diyor, evet.
Vallahi ama anahtarı da bu mu?
Evet.
Gidiyor.
Başımı da bedavaya getirdim.
Hadi gidiyoruz.
Tamam o zaman. Buyurun.
Hadi ay çok heyecanlı kız, Luna Park gibi. Kız ben kasaya mı otursaydım Pınar Aylin gibi?
Sıkı tutunalım, acemiyim mi?
Ne demek acemisin?
Kudret abla korkutma bizi.
Aa. Bak ben belediye başkan adayıyım. Sakın. Ay biz, ha pardon biz mi yanlış yöndeyiz?
Evet, pardon.
Ay. Ay yavaş çarpıyorsun kız. Sen niye ters yönden gidiyorsun? Rezil olduk. Bak kimse bize oy vermeyecek şimdi. Niye inemeyiz? Benim de belediye başkanlığım bu kadar. Ne yapalım, gidiyoruz o zaman.
Döneyim tekrar.
Ay çok heyecanlıyım.
Frende olsun ayağınız. Ha.
Ah, ah tamam. Evet.
Aa gel. Bak neler var burada. Arap Bey'im. Böyle. Arap şeyhinin karısıydım daha önceden diye ben. Efendim bugünlük de bizden bu kadar.
Gülşah bitirmeden seninle bir oyun oynayalım.
Kalıbımı basarım. Ne oyun oynayacağız ya? Tam anons yapıyordum. Ne oldu?
Olsun yapma anons, anonstan başka yıllardır yapıyorsun. Gel.
Doğru.
Şimdi şu tam arkada bakma sen.
Ha. Benim burada.
Böyle yani sevdiğinde biri var orada ama şimdi tanımayacağım.
Nerede? Burada. Ha, kesin sevmiyorumdur. Bak sevmediğim biri ise.
Hayır hayır seviyorsun.
Ha.
Seviyorsun. Evet, bu sevdiğin biri.
Gerçekten mi seviyorum? Evet.
Şimdi bakalım tahmin edebilecek misin kim olduğunu?
Allah Allah. Bak rezil olmayayım sonra.
Yok olmazsa.
Mehdi eğer bilemezsem yayınlama burayı.
Ünlüler camiasından biri.
Yok canım sana öyle herhalde bizim bakkal Hüsamettin olacak değil.
Esnaf tanıdıklarından değil bir.
Ha,
İkincisi erkek, sevdiklerinden.
Evet.
Üçüncüsü çok güzel bir sesi var. Çok güzel sahnesi var.
Allah Allah.
Çok güzel motor kullanır. Tozun dumanı attırmışlığı var yani. Renkli gömlekler giyer.
Ya aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Rum'da bak kim var orada.
Bülent abi <laughs> ya sen çok manyaksın. Da yaşanıyor güzelim. Herhalde kız. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Bülent abicim seni çok seviyorum ve bugünkü programımızın konuğu Bülent Serttaş'tı. <laughs> Evet, Kalıbımı Basarım bu hafta bu kadar. Yine söylüyorum, her hafta olduğu gibi bu haftada gelinlik veriyorum. Evlenecek olan hanımlar ne yapıyorlar? Kanalıma abone oluyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Gelinlik, nişanlık, kına kıyafetiyle alakalı ihtiyacı olanlar ama gerçekten ihtiyacı olanlar yorum yazıyorlar ve ben daha önceki haftalardaki gibi seçiyorum ve yolluyorum. Öpüyorum sizi efendim. Hoşçakalın.